Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yorumlara bekliyorum nasıl olduğunuzla ilgili. Şimdi sizlerle harika pizza tarifi paylaşacağım. Bunun için yarım su bardağı ılık suyumu kabıma alıyorum. Yarım su bardağı ılık sütümü de alıyorum. Bir paket kuru maya. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Benim elimde kuru maya vardı. Bir tatlı kaşığı tuz. Yarım çay bardağından daha az sıvı yağ ilave ediyorum. Ve aldığı kadar un ekleyeceğim. Unun ölçüsünü sizlere söyleyeceğim. Yarım kilo ekliyorum ilk. Yoğurmaya başlayalım ve toparlayalım. Hamurumu toparladım. Şöyle ne sert ne yumuşak bir hamur elde ettim. Toplamda 4 su bardağı un gitti. Şimdi güzelce saralım ve 1 saat mayalanması için bırakalım. Pizzamızın sosu için kaseme 1 su bardağı domates püresi aldım. Yarım çay bardağından da az sıvı yağ ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber ilave ediyorum ve bunları güzelce karıştıralım. Pizzam için kırmızı kapya biber, sucuk, mantar ve üzerine tel peynir, kaşar peynir kullanacağım. Evinizde hangi malzemeniz varsa ona göre yapabilirsiniz. Şimdi bezemizi açalım. Pizzamın hamurunu açtım. İnce açtım. İnce olunca daha güzel oluyor. Bu büyüklük yeterlidir. Şimdi sosumuzdan sürelim.
Her yerine eşit bir şekilde sosumuzdan sürdüm. Malzemelerini koymaya geçebiliriz. Dilediğiniz gibi nasıl seviyorsanız o şekilde malzemelerinizi yerleştirin. Şimdi pişirmeye alabiliriz. Benim böyle bir elektrikli pizza makinem var. Yağlı kağıdımın üzerine yerleştirdim pizzamı ve bu şekilde alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Bunu aynı bu şekilde fırında pişirebilirsiniz. Aynı lezzeti alacaksınızdır. Evet, pizzam pişti. Şöyle size altını da göstereyim. Enfes, harika gözüküyor. Evet, pizzamız pişti. Şöyle dilimledik. Enfes, harika oldu. Afiyet olsun.